Yükseliyorum her adımda daha da ileri. Beni durduramazsın, hızım tam gaz ileri. Her gece farklı bir sahne, başka bir şehirde. Hedefim hep yüksek, yolum hep belirli. Gece boyu çalışırım, uyku nedir bilmem. Bu yolda tek başımayım, kendi yolumu çizerim. Karanlıkları delerim, ışığı bulurum. Bu oyun benim, sahnede yerimi kurarım. Stilimle fark yaratır, her yerde parlarım. Kimse yetişemez bana, hızım tam gaz. Her ritimde yeni bir hikaye yazarım. Bu sahnede parlarım, rap benim ilhamım. Yükseliyorum her adımda daha da ileri. Beni durduramazsın, hızım tam gaz ileri. Her gece farklı bir sahne, başka bir şehirde. Hedefim hep yüksek, yolum hep belirli. Başarıya giden her adımda daha güçlüyüm. Beni izleyenler bilir, bu işte tam yetkinim. Kendi çizdiğim yolda yalnızca ileri bakarım. Rakipler geride kalır, ben hep ilerideyim. Bana bakanlar sadece hayran kalır. Bu sahnede ben varım, onlar hep uzakta kalır. Her sözümde bir mesaj, derin bir anlam. Yükseliyorum durmaksızın, bu hayat benim sınavım. Yükseliyorum her adımda daha da ileri. Beni durduramazsın, hızım tam gaz ileri. Her gece farklı bir sahne, başka bir şehirde. Hedefim hep yüksek, yolum hep belirli. Bu yolun sonu yok, hep ileriye. Yüksel, yaşa, çık zirveye. Kimseye boyun eğme, dik dur hep. Bu hayat senin, sen yaparsın hep. Hep. Yolun sonu yok, hep ileriye. Yüksel, yaşa, çık zirveye. Kimseye boyun eğme, dik dur hep. Bu hayat senin, sen yaparsın hep. Bu yolun sonu yok. Yok ileriye. Yüksel, yaşa, çık zirveye. Kimseye boyun eğme, dik dur hep. Bu hayat senin, sen yaparsın hep. Bu hayat senin, sen yaparsın hep. Hep.